Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalancı cheesecake tarifini yapıyoruz. İlk olarak tatlımızın tabanı için 2 paket burçak bisküvimizi robotumuzda çekeceğiz. İkinci paketimizi de robotta çekiyoruz. 3 yemek kaşığı margarinimizi tavamızda eritiyoruz. Erittiğimiz margarinimizi robota çektiğimiz burçağın üstüne döküyoruz. Yarım çay bardağı sütümüzü döküyoruz. Karıştırıyoruz. Tatlımızın en alt tabanı için hazırladığımız burçağımızı döküyoruz.
Tatlımızın en alt tabanını bir süre dolapta bekletiyoruz. Tatlımızın muhallebisini yapmaya geçiyoruz. İlk olarak 150 gram margarinimizi tenceremizde eritiyoruz. Margarinimiz eridi. Şimdi ise bir su bardağı unumuzu katıyoruz. Unumuzun kokusu çıkana kadar margarinimizi ve unumuzu kavuruyoruz. 1 litre sütümüzü de ekliyoruz. Şimdi 1,5 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. 1 paket vanilya, 1 paket krem şanti. Muhallebimizin kıvamı katılaştı. Biraz sonra labne peynirimizi ekleyeceğiz. Muhallebimizi ocaktan alıyoruz. Muhallebimize 200 gram labne peynirimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Dolaptan çıkarttığımız tatlımızın en alt tabanının üstüne muhallebimizi döküyoruz. Spatula yardımıyla yayıyoruz.
Tatlımızı dolapta bir süre soğutuyoruz. 2 paket kremamızı ocağımızda ısıtıyoruz. 2 paket kremamızın üstüne 1,5 paket çikolatamızı ekliyoruz. Çikolatamız eridi. Çikolatamızı ocaktan alacağız ve biraz soğuduktan sonra muhallebimizin üstüne dökeceğiz. Evet arkadaşlar, dolaptan çıkardığımız muhallebimizi üstüne soğuyan çikolatamızı döküyoruz. Tatlımızın yapımı bitti. Şimdi ise bir gün boyunca tatlımızı dolapta bekleteceğiz. Tatlımızı bir gün boyunca dolapta beklettik. Şimdi dilimleyip servise hazır hale getirebiliriz. Cheesecake'imiz hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.